Bugün hayatımızın en önemli derslerinden birini konuşacağız. Bırakmayı öğrenmek. Şunu sorarak başlamak istiyorum. Hiç hayatınızda ne kadar uğraşırsanız uğraşın, değiştiremediğiniz bir şey için günlerce, haftalarca, hatta aylarca endişelendiğiniz oldu mu? Örneğin hava durumunu, başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğünü, geçmişte yaşadığınız bir pişmanlığı ya da gelecekte olabilecek bir belirsizliği. Bunları kontrol etmeye çalıştığınızda kendinizi nasıl hissettiniz? Yorgun, tükenmiş, hatta çaresiz değil mi? Bugünkü sohbetimizde şunu öğreneceğiz. Kontrol ihtiyacımız nereden geliyor? Kontrol edemediğimizi kontrol etmeye çalıştığımızda zihnimizde ve duygularımızda neler oluyor? Ve en önemlisi, bundan nasıl kurtulabiliriz? İnsanın zihni güvenlik arar. Belirsizlik beynimiz için bir tehdit gibi algılanır. Evrimsel olarak bakarsak atalarımız için kontrol etmek hayatta kalmak demekti. Yiyecek bulmak, barınmak, tehlikelerden korunmak. Ama modern hayatta durum değişti. Artık başımıza gelecek her şeyi planlamamız mümkün değil. Sınav sonucu, başkalarının düşünceleri, bir ilişkinin gidişatı ya da yarının sürprizleri. Bunlar bizim kontrolümüz dışında. Burada şu soruyu sormamız gerekiyor. Benim elimde olan ve olmayan şeyler neler? Psikolojide kontrol yanılgısı diye bir kavram vardır. İnsan aslında dışsal ya da tesadüfi olan şeyleri kontrol edebileceğine inanır. Bir örnek düşünelim. Bir iş görüşmesine gidiyorsunuz. Hazırlığınızı yapmak, bilgilerinizi gözden geçirmek sizin elinizde. Ama karşı tarafın sizin hakkınızdaki izlenimi tamamen sizin kontrolünüzde değildir. Onun ruh hali, beklentisi, o günkü stresi işin içine girer. Biz ne yapıyoruz? Sonucu da kontrol etmeye çalışıyoruz. Oysa elimizde olmayanı kontrol etmeye çalıştıkça kaygımız büyüyor. Kontrol edemediklerimizi bırakmadığımızda zihnimiz sürekli ya şöyle olursa sorularıyla meşgul oluyor. Kaygımız artıyor, suçluluk ve yetersizlik hissi oluşuyor. İlişkilerde karşı taraf kendini sürekli baskı altında hissediyor. Biz ise tükenmişlik ve öfke içinde kalıyoruz. Hayal edin, elinizde bir ip var. Ucunda kocaman bir balon bağlı. Balonu tutmak için bütün gücünüzle asılıyorsunuz. Rüzgar esiyor, balon yukarı çekiyor. Siz bırakmıyorsunuz. Kolunuz yoruluyor, canınız acıyor. Aslında tek yapmanız gereken şey ipi bırakmak. İşte bırakmak böyle bir özgürleşmedir. Kabul etmek, pes etmek değildir. Kabul, gerçekliği olduğu gibi görmek demektir.
Kabul ve kararlılık terapisi bize şunu öğretir. Kontrol edemediğini kabul et, enerjini kontrol edebildiklerine yönelt. Birçok insan kabul etmeye başladığında kendini daha güçlü hisseder. Çünkü artık enerjisini boşa harcamaz. Şu anda sizi en çok endişelendiren konuyu düşünün. Kendinize sorun. Bugün hangi kısmı benim elimde? Hangi kısmı değil? Kontrolünüzde olmayan kısmı için şöyle bir cümle kurun. Bu kısmı kontrol edemem ve bu normal. Elinizde olan kısmı içinse ben şunu yapabilirim. Peki kontrol edemediğimiz şeyleri kontrol etmeye çalışmanın bizi nasıl yorduğunu, nasıl tükettiğini konuştuk. Ama asıl soru şu, bundan nasıl kurtulabiliriz? Burada kurtuluş kelimesini özellikle kullanıyorum. Çünkü bu durumdan çıkmak sadece bir alışkanlığı bırakmak değil, zihinsel zincirlerden özgürleşmektir. Adım adım ilerleyelim. 1. Farkındalık geliştirmek, yani zihni duraklatmak. Bir şeyden kurtulabilmek için önce fark etmek gerekir. Çoğu zaman kontrol çabasına öyle hızlı giriyoruz ki bunun farkına bile varmıyoruz. Farkındalık egzersizleri burada devreye girer. Günde sadece 5 dakika nefesinize odaklanmak zihni şimdi ve buradaya getirir. Çünkü kontrol ihtiyacı en çok ya geçmişte ya da gelecekte ortaya çıkar. Ya o hata tekrar olursa, ya ileride şu kötü şey olursa gibi. Araştırmalar gösteriyor ki düzenli farkındalık çalışmaları beynin kaygıdan sorumlu bölgelerini sakinleştiriyor ve düşünceleri yeniden çerçevelemeyi kolaylaştırıyor. 2. Düşünceleri sorgulamak. Bu bana hizmet ediyor mu? İnsan zihni milyonlarca düşünce üretir. Ama biz genelde onların hepsini gerçek sanarız. Oysa bir düşünce sadece bir düşüncedir. Kendi kendinize şu soruyu sorun. Bu düşünce bana hizmet ediyor mu? Bu düşünce beni çözüme mi götürüyor yoksa kaygımı mı artırıyor? Çoğu zaman göreceksiniz ki kontrol etmeye çalıştığınız şey aslında hayatınıza fayda değil, yük getiriyor. Bir sırt çantasını düşünün. İçinde taşlar var. Siz o taşların hepsini taşımak zorunda değilsiniz. Bıraktıkça yükünüz hafifler. İşte işe yaramayan düşünceler de taş gibidir. 3. Küçük adımlarla bırakmayı denemek. Bırakmak bir günde kazanılacak bir beceri değil, küçük adımlarla öğrenilir. Örneğin trafikte sıkıştınız. Arabaları yönlendirmek sizin elinizde değil ama kendi nefesinizi sakinleştirmek elinizde. Sosyal medyada hakkınızda olumsuz bir yorum gördünüz. Açıklama yapma isteği doğdu. Ama durup şunu sorun. Bu kişinin düşüncesini değiştirmek benim kontrolümde mi?
Her küçük bırakış zihninizde yeni bir özgürlük alanı açar. 4. Kontrol alanını tanımlamak. Çember egzersizi. Bir kağıda iki çember çizin. İç çembere kontrol edebildiklerinizi yazın. Düşünceleriniz, davranışlarınız, günlük rutinleriniz. Dış çembere kontrol edemediklerinizi yazın. Başkalarının davranışları, hava durumu, geçmiş olaylar. Bu egzersizi düzenli yapın. Zamanla zihniniz enerjisini dış çembere değil, iç çembere harcamaya başlar. 5. Güveni geliştirmek. Yani akışa izin vermek. Bırakabilmek için güven gerekir. Hayata, sürece, bazen de bilinmezliğe güvenmek. Güvenmek demek her şey mükemmel olacak demek değildir. Güvenmek demek ne olursa olsun ben bununla baş edebilirim diyebilmektir. Bir nehri hayal edin. Elinize bir sopa alıp suyu durdurmaya çalışırsanız sadece yorulursunuz. Ama akışa güvenip kendinizi bırakırsanız su sizi olması gereken yere taşır. Hayatta böyledir. 6. Kendine izin vermek. Son olarak şunu unutmayın. Kontrolü bırakmak bazen hataya, belirsizliğe ve kırılganlığa izin vermektir. İnsan olmak zaten eksik ve kusurlu olmak demektir. Kendinize her şeyi bilmek zorunda değilim, her şeyi çözmek zorunda değilim deme hakkını verin. Sevgili izleyici, bırakmayı öğrenmek, hayatı ihmal etmek değil, hayatı gerçekten yaşamak demektir. Kontrol etmeye çalışmak zincirlerimizi sıkılaştırır ama bırakmak nefes aldırır. İşte bundan kurtulmanın yolu fark etmek, sorgulamak, küçük adımlarla denemek, kendi alanını tanımak, güvenmek ve kendine izin vermektir. Şimdi kısa bir egzersiz yapalım. Gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın. İçinizde tuttuğunuz, sürekli kontrol etmeye çalıştığınız bir konuyu düşünün. Onu elinizde tuttuğunuz bir taş gibi hayal edin. Taşı sımsıkı tutuyorsunuz. Ne kadar sıktıkça eliniz acıyor, parmaklarınız kasılıyor. Şimdi yavaşça o taşı bırakın. Eliniz boşaldı. İşte bırakmak böyle bir hafifliktir. Unutmayın, hayatta her şeyi kontrol edemezsiniz. Ama kendi davranışlarınızı, hangi değerlere göre yaşayacağınızı ve hangi adımları atacağınızı kontrol edebilirsiniz. Bırakmayı öğrenmek aslında özgürleşmeyi öğrenmektir. Bugün sizden küçük bir şey rica ediyorum. Hayatınızda kontrol etmeye çalıştığınız bir alanı seçin ve bırakmayı deneyin. Eğer bu video size faydalı olduysa kanalıma abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Çünkü belki de bir gün bir başkasının duyması gereken şey tam olarak buydu. Kontrol edemediğini kontrol etmeye çalışma.